Ve Borsalar Birliği ile ısıtma, soğutma, klima araştırma.
Ayrıca öğrencilere iş yeri eğitimi ve staj için iklimlendirme sektörü imkan sağlayacak. Mezuniyet sonrası ise mühendislerimizin iklimlendirme sektöründe beş yıl süreyle istihdamı mümkün olacak. Isıtma, Soğutma, Klima, Araştırma ve Eğitim Vakfı'na çok değerli katkıları için teşekkürü borç biliyorum. Vakıf, sektör ile öğrenciler arasında bir köprü olacak. Burs verilmesi ve istihdam sürecini vakıf organize edecek, sektör ile öğrencilerimizi buluşturacak, sürecin sağlıklı bir şekilde işlemesi için ayrıca protokolü yürütme kurulunda oluşturmuş bulunuyoruz. Bu kurul, burs alan öğrencileri takip edecek, iş yeri eğitimi ile stajla ilgili çalışmalar yapacak, bursun tanıtımını yapacak, mezunların sektörde çalışmalarının devamını sağlamak amacıyla iyileştirme önerilerinde bulunacak, sektörün makine ve enerji sistemleri mühendisi ihtiyacını tespit edecek ve tarafları da karşılıklı bilgilendirecek. Dolayısıyla protokolün protokol kağıt üzerinde kalmayacak, aktif bir şekilde işletilmesi için gayret gösterilecek. Yürütme kurulunda sektör temsilcileri ile dört üniversitemizin ilgili bölümlerinin başkanları yer alacak.
E, bir protokol imzalıyoruz. Ha, buradaki amacımız da sektöre e, öğrencilik e, aşamasında.
Özellikle iklim değişikliğiyle mücadelede, çevresel etkilerin azaltılmasında ve sağlıklı yaşam alanlarının oluşturulmasında iklimlendirme teknolojilerinin önemi her geçen gün daha da artmaktadır. Bu bağlamda sektörümüz yalnızca ekonomik büyümeye değil, aynı zamanda çevresel sorumluluğa ve toplumsal refaha da katkı sağlamaktadır. Ancak gelişimin sürdürülebilir olması yalnızca teknolojiyle değil, aynı zamanda insan kaynağıyla mümkündür. Nitelikli iş gücü sektörümüzün bel kemiğidir. Bugün burada imzalanacak işbirliği protokolü tam da bu anlayışın bir ürünüdür. Bu protokol ile üniversitelerimizin makine mühendisliği ve enerji sistemleri mühendisliği bölümlerinde öğrenim gören, belirli şartları sağlayan başarılı öğrencilerimize burs sağlanması ve bu gençlerimizin mezuniyetleri sonrasında iklimlendirme sektöründe istihdam edilmelerini hedefliyoruz. Böylece sektörün ihtiyaç duyduğu uzman insan kaynağını doğrudan yetiştirecek, aynı zamanda gençlerimizin istihdamı konusunda somut bir katkı sağlayacağız inşallah. Bu vizyoner adımda üç kurumun işbirliğiyle hayata geçirilecek olan bu protokolün üniversite sanayi işbirliğinin en güzel örneklerinden biri olacağına inanıyorum. Nitelikli istihdama ulaşım konusunda hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Bugün de bu anlamda, bu anlamda önemli bir adım atıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.